Herkese selam, bugün sizlerle beraber Plant vs. Zombies'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son 4. episodun 7. levelinde kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Şöyle mikrofonu da düzelteyim. Ya bu oyun kasıyordu ya, evet. En son neyi açmıştık? Ha, 2 Twin Sunflower almışız. Şu an gece modu. O yüzden bu neydi? Balon zombileri geri itiyor. Balon zombi yok. Bunu almaya gerek yok. Planternli bölümdü. Hatırladım. Hatırladım. Şöyle Sunshroom. Şunu şöyle alalım. Kaktüs. Balon yok. Balon yok. O yüzden gerek yok kaktüse. Split Pea madenciler için. Evet, kesinlikle lazım bir şey bu. 5 yöne star atıyor. Yıldız fırlatıyor. Olur, gel. Başka nemiz var? Talnut. Spike Weed. Spike Weed de alalım. Hypno Shroom olabilir. Ben Secret Shroom alacağım. Hypno alayım mı? Yok. Hypno alalım ya. Ya zaten çeşitlilik var. Split Pea, Secret Shroom falan. Yaparız bir şeyler. Hadi bakalım. Bir de tırmığımız var burada. Bir şey unuttuk. Evet. Lantern'i unuttuk arkadaşlar. Lantern almayı unuttuk. Sesi kontrol edeyim mi? İyi mi? Evet, çok iyi, güzel. Lantern almayı unuttuk. Şaka gibi. Böyle su şeyi de alalım. Başka ne alacağız? Yıldız alalım mı? Alalım. Ben ne almışım başka? Spike Weed almıştım. Bakalım. Eksik yok. Devam. Eksik yok. Fazla var. Hadi bakalım. Hemen şu kütükleri dizeceğim ben. Şey olmadan hani şöyle yapalım. Şuraları 25-25 atalım da. Ön savunma. Ön savunma. Onlar daha gelmeden biz hazırlıklı olalım. Şöyle. Aa, Lily Pad almayı unuttum. Neyse, şunları sea shroom'larla koruruz diye ümit ediyorum yani. Umarım. Umarım. Bak şuradan bir şey geliyor. Güzel, iyi ilerliyoruz. Ama Lily Pad almamız kötü oldu ya biraz. Nereden sıkarsa artık oraya destek olarak şu pufu atarız.
Neyse attım. Biraz yavaş geliyor şu anda. Yıldızlar. Şeyler işte güneşler. Güneş ışıkları. Buraya koymamıştım. Şuraya koyalım. Nereye koyalım? Gel buraya koyalım. Güzel, savunma hattımız şu an çok iyi. Ya şu puf şurumları kaldırırız. Onun yerine split pea koyarız. En fazla bunu yaparız. Hatta öne doğru bir şey yapalım. Lantern koyayım mı şuraya? Ne öldürsünler? Ne ölmez adam gelmiş ya şuraya. Ne ölmez herif. Ha, şurada biri var. Umarım güçlü biri değildir. Dur o. Bakalım ya, dur. Sıkın arkadaşlar. Sık sık sık. Güzel. Buraları sea shroom'larla koruyoruz. Alır bu üçlü. Bu üçlü çok güçlü hadi. Alamaz gibi, ben bir secret'i koydum. Alamaz gibi, alamaz gibi. Şuraya da bir lantern atmayak mı? Çok güzel. Tamam. Şeyleri saklıyorum. Pufları saklıyorum. Şuraya geliyor. Oo. Bir sea shroom'umuz yenecek. Ya onu niye yedin ya? Yani net olsun. Şöyle alalım. Star Fruit alacağım. Dur. Şuraya Star Fruit ek. Bu Star Fruit ne yapıyor? Bir Sea Shroom gitti. Olsun. Güzel. Aa, bu bayağı vuruyor galiba. Güzel, bayağı hasar veriyor. Bir Spike Beat koyacağım şuralara. Split Pea'yi almayı unuttum. Nereye artık madenci girse oraya Split Pea atacağım. Buraya geldi. Hemen hızlı, acil acil acil. 5 5 kaldı. 5 kaldı. Acil acil. Gidiyor. Aha. Bir tane yer. Bir tane yer sadece. Arkaya alırız ama sorun değil. Kolu koptu, kolu koptu. Sorun değil, sorun değil.
Ya hadi be. Hadi ama ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aa, bunu nasıl yeneceğiz? Bittik. Yıldız da keseriz aynen. O yıldız yeme sakın. Yıldız bir destek lazım ya. Sıksan şuraya. Acil. Şuraya da yıldız koy. Güzel bak, yıldız destek atıyor. Sıkıntı değil. Burayı nasıl yapacağız? Yaptık yaptık, güzel. Zor da olsa tutuyoruz ya bir şekilde. Bak korkak hemen aşağı indi. Güzel, iyi ilerliyoruz. Koy. Şu iki yere de bir yıldız atsak çok fevkalade olacak. Atalım hatta. Şuraya sıkarsın be. Hele. Şöyle sea shroom'ları atmaya devam. Sea shroom'larla güzel koruyoruz ya. Ha, tamam, tam split pea'nin olduğu yere geldi. Tamamdır. Şeyleri de tamamladık. Yıldızları da. Bu kim lan? Deli mi lan bu? O. Ufak bir sorun oluştu. Büyük bir patlama. Ben bunun galiba işlevini unuttum. Çünkü sanırım böyle bir şey olmuştu bana daha önce. Sanırım olmuştu. Bütün spike weed'lerimiz gitti. Müthiş, müthiş. Bunu nasıl alacağız? Hadi bakalım. 4 tane keser ya bunu. Keser, keser. Keser lan 4 tane. O kadar değil. Ha, bir de yıldızlar vuruyor. 4 yıldız birden vuruyor şurada. Helal helal. 3 tane sea shroom kaldıysa biz burayı başarırız. Bak spike weed'leri tekrar ektik. İki yere split pea eksiği var iki yerde. Evet. Bir de oradan geldi. Tam eksiğimizin olduğu yerde ama hallettik. Sorun değil. Hemen destek atı. Oha. Oha artık. Denizden geliyorlar. Ama sıkıntı değil. Her yeri halledeceğiz.
Başardık, başardık. Orayı aldık, aldık. Aldık ya. Almışızdır. Oğlum hadi lan. Olmadı. Yapamadık. Şöyle bir şey yapacağım. Vur. Yıldız at. Gözünü seveyim yıldız at. Şurada tutacağım herifi. At yıldızı. At. Oğlum ateşlesene. Senin gibi yıldızım ben ta. <laughs> Neyse. Güzel. Bu bal kabağı bitkilere tanklık sağlıyor. Bitkilerin canını arttıran bir şey. Bitkileri koruyor. Aynı ceviz gibi. Ama bunu direkt bitkinin üstüne koyuyorsun. Zıplıyor. Zıplangaç. Yine aynı şekil. Gidelim ama Lily Pad de alacağım bu sefer. Ver biliyoruz ne yapmayacağımızı. Pumpkin de alacağım. Star Fruit iyiydi. Yine aynı şekil mi yapsak? Star Fruit mi yapsak? Yoksa kaktüs mü? Ya kaktüslük pek bir şey yok. Ben yine Star Fruit alacağım. Star Fruit iyiydi. Ya da Torchwood alabiliriz. Gerek yok. Devam. Öyle iyi. Hemen şöyle. Her yere bir şunları şey yapacağım. Biraz daha ileri kuruluyorum bu arada. İlk 25'liği de Secret şurma vermedim. Ya şuraya koymaya gerek yok. Şurada tırmık vardı ama olsun. Nereden geliyor? Buradan mı geliyor? Yok, şuradan geliyor. Ya yukarıdan geliyor. Hiç koymaya bile gerek yok. Böyle koyalım bunu. Tırmık öldürdü. Tırmık mı deniyordu? Tırmık ne ya? Ya ben uydurdum öyle bir kelime ya da gerçekten var öyle bir şey. Tırmık mıydı onun adı? Ya yorumlara yazarsınız, ne bileyim. Bir şey oluyor, şuradan geliyor. İlk baştan böyle güçlü bir zombi gelmez zaten. Küçüklerle başlamışızdır aynen. Bizden pek bir sorun yok şu an. Gayet güzel. Arkada ekonomimizi kuralım. Şöyle. Biraz daha ileri kurulursak. Ha, arkadakilere, arka şu dörtlüye, hani denizde olmayan kısım, denizde olmayan kısımlara pumpkin koyarız. Savunur onlar şeyler, bizim split pea arkadaki madenci öldüğüne kadar bizim sunshroom'ları korur onlar. Artık biraz koymalıyız. Ne yeniyor? Bu yeniyor. Bu yeniyor. Ben de sakin olun.
Böyle koyalım. Güzel. Ekonomi iyileşti. Ne yeniyor? Şuradaki yeniyor. Tamam, buraya şey gelmiş ya. Lantern almayı unuttuk. Yine bizim şeyliğimiz ama olsun. Lanternsiz oyun. Ufak bir sorunumuz oluştu. Ufak bir sorun. Ufak bir sorun. Çok ufak. Gözükmüyor bile ya. Sorun değil. Halledeceğiz. Ben Şişko'yu yapacağım. Bekleyin. Görünmez defans atıyorum. Ben daha ne yapabilirim ya? Ben daha ne yapayım ya? Pumpkin atmaya şimdi gerek yok. Çünkü para az yani. Aa, buradan gelmişler. Kim o? Öldü. İyi ki öldü. İyi ki, iyi ki. Parayı kaçırdım. Şöyle koy koy. Abi denize de bir destek lazım. Denize de artık. Koyalım şunları. Şimdilik pek gerek görmedim pumpkin'e de. Artık nereden geldiyse oraya pumpkin'i çakarız. Devam devam devam. Ne yapacağız? Şunu koyalım. Bir tanklık yapsın. Bu arada yeni yaptığım zombi nasıl? Artık lider o. Oğlum korkmayın lan. Sakin. Sakin. Sakin lan. Böyle koyalım. Destek atsın. Ben yıldızcı koydum. Görmeden oynamak çok kötü. Ama başardık. Bu ne magnet? Bu ne ya? Hiç böyle bir zombi görmedim. Kafalarındaki şeyleri, metal objeleri falan kaldırıyor. Bunu alırız. Bu iyi. Bu iyi. Bunu alırız. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Aa, internet çektim. Aa, kablo çıkmış. <laughs> Ufak aksaklıklar.
Pogo Zombie var. Bucket var. Conehead var. Bir de balon var. Büyük ihtimalle Pogo Zombie'nin şeyini de alır. Yani tam metal objektler falan diyor. Alır mıyız ya? Alalım. Para bol. Ama video 15 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Like edip abone unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.